Çocukluğumuzdan itibaren yağmur gibi koşullu cümlelere, düşüncelere, yaklaşımlara maruz kalıyoruz. Ve bu cümleler daha çok, bu düşünceler daha çok S ve S ile, meli ve malı ile biten koşullu cümleler. Bakın, koşullu cümleler kaygılı bir zemin meydana getirir. Ve bütün psikolojiler kaygılı bir zeminde ortaya çıkar. Peki kaygılı zemin nasıl ortaya çıkıyor? Çocukluğumuzdan beri maruz kaldığımız kodlamalarla. Bakın, koşullu cümleler dedim. S ve S ile biten, meli ve malı ile biten, daha çok sonunda soru işareti bulunan koşullu cümleler. Okula gidemezsen, okula geç kalırsan, öğretmen kızarsa, zayıf alırsan, takdir alamazsan, eve yetişemezsen, baban görürse, dayın duyarsa, el alem öyle derse, atanamazsan, işe giremezsen, para kazanamazsan, geçinemezsen, ya boşanırsan. Arkadaşlar buna beyin dayanmaz. Bizim beyinlerimiz hakikaten o kadar iyi yaratılmış ki buna bakın bugüne kadar iyi kötü dayanmış. Bu beyni mahveder. Nitekim mahvetmiş. Takıntının da birçok sıkıntının da altındaki temel zemin işte bu tarz kodlanmalarla oluşmuş kaygılı bir zemin. Kaygılı zemin aynı zamanda evhamlı, vesveseli zemindir. Bu bir bataklıktır. Bataklık varsa sinek ürer. Dolayısıyla arkadaşlar evvela zihnimizi bu yapıdan bir arındırmamız lazım. Bu yaklaşımın oluşturduğu o kaygılı zemini dönüştürmemiz lazım. Bu kaygılı zemin aynı zamanda bir mıknatıs alandır. Oradan geçen her metali ne yapar? Kendine çeker. Ufak bir kaygı olur, hemen yapışır kalır. Ufak bir korku ortaya çıkar, yapışır kalır. Çünkü burada bir mıknatıs alan oluştu. Bu yapıyı dönüştürmemiz lazım. Yoksa biz buradaki çektiği metallerle uğraşarak çok fazla sonuç alamayız. Buna gücümüz ve enerjimiz de yetmez. Çünkü metal bitmez yani. Kaşığı çeker, onu kurtarırsın. Bıçağı çeker, onu kurtarırsın. Çünkü burada bir mıknatıs alan oluşmuş. Dolayısıyla arkadaşlar hepimizin bilinçaltında zaman içerisinde böylesi kodlamalarla oluşturulmuş bir mıknatıs alan var. Bu yapının dönüşmesi lazım. Bu yapının esnemesi lazım. Bunu telkinle yapacağız. O halde çarenin telkinde olduğunu biliyoruz. Bu konuda en ufak bir şüphemiz yok. Çözümün zihnimizin ve ruhumuzun esnemesi olduğunu biliyoruz. O halde tek bir sorun kalıyor. Hangi telkin? İşte o mucizevi telkinin adı olabilir.